Yapıştırıcıyı ver. Nasıl? Normalde bunu da makine kendisi otomatik yapıyor ama olarak yapıyoruz biraz.
İlhan Hocam'la röportajı.
Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüzün teşvikiyle, bakanlığımızın desteğiyle okulumuza kağıt makinesi alarak bu sektörde en çok ihtiyaç olunan tuvalet kağıdı, rulo havlu kağıt ve benzeri kağıt üretiminde istediğimiz ebatlarda bu üretime geçmiş bulunmaktayız.
Okulumuzda üretimimizi matbaa teknolojileri alanında bulunan 4 öğretmenimiz ve 100 öğrencimiz ile bu üretimi gerçekleştirmekteyiz. Üretime katılan alan şefimize, öğretmenlerimize, öğrencilerimize bu yapılan işçilikten kendilerine döner sermayenin üzerinden pay verilmekte. Öğrencilerimiz hem okula gelmekte hem de harçlıklarını çıkarmaktadırlar. Bu üreteceğimiz ve ürettiğimiz ürünleri başta resmi kurumlar ve sivil halkımıza olmak üzere, okulumuza gelen sayın velilerimize olmak üzere bu kağıtlarımızdan satış yapmak istiyoruz ve satışımıza başladık. Birkaç okulumuza resmi olarak satışlarımızı tamamladık. Bundan sonra da kağıtlarımızın bir de çeşitlendirmek istiyoruz. Z havludur, katlanır 4 kat havludur. Diğer türlü kağıt ürünlerine de girerek çeşitlerimizle birlikte satışımızı gerçekleştirmek, meslek liseleri çalışıp üretime kazanç sağlamak yolunda biz de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Biz haftada en az 3 ton kağıdı işleme kapasitesinde olarak biz devam etmekteyiz. Talep olduğu zamanlar daha uzun zaman çalışarak hem derslerimizle alakalı olduğu atölye saatlerinde çalışarak o kapasiteyi arttırabiliriz. Onda bir sıkıntımız yok. Eskişehir'deki bu talebi karşılayacağımıza inanıyoruz. En önemli ürünlerimizden matbaa teknolojileri alanı olarak kağıt üretiminden sonra işte defter ve kitap basmak, okullardaki kullanılan kaynak kitaplarının basımlarını, ders kitaplarının basımına kadar biz kendimize hazırlayıp özellikle ilimizdeki yapılan ortak sınavların bütün kağıtlarını basmak, cevap anahtarlarını hazırlamak, okulların sınıf defterlerini hazırlamak, okullarımızda kullanılan çeşitli evrakların işte karnedir, yoklama fişidir, sınıf defteridir. Bu tür evrakların tamamını basarak biz de matbaacılık alanında Eskişehir'de bir numara olmak gibi bir hedefimiz bulunmaktadır. Tuvalet kağıdımızın ve havlu kağıtlarımızın markası Drusilya. Orta Çağ'da Eskişehir'in isimlerinden bir tanesidir. Hem şehrimizi temsil etmesi bakımından hem de kağıt üretiminde temizliğe hassasiyeti açısından isminin çok yakıştığını, bir de kültür olarak Eskişehir'imizde Orta Çağ'daki kullanılan bu isminin daha yaygınlaştırılmasını, bu kültürümüze sahip çıkması açısından isabetli bir isim olduğu kanaatindeyiz. Halkımızdan da teveccüh görüyoruz.